Vallahi sizi burada bırakmam. Abime söz veriverdim. Bize geçeceğiz.
Kızım, şimdi bu gece vakti daha depeye kadar niye yürüteceksin bunları? Burada kalıversinler.
Ay size de hep zahmet oluyor Düzgün Bey.
Zahmetin lafı mı olur? Aşk olsun Elmas Hanım ya. Zaten kalabalıksınız. Karavana sığmazsınız zaten.
Yani evet ben vallahi sokakta yatıyorum yani.
İşte buyur.
He, sokakta yatıyorum. Ben de görüverdim. Siz en iyisi bize geliverin. Koptu gel. Akşamki raylı kanepe rahattı değil mi?
Raylı mı?
Yaylı kanepe.
Yaylı kanepe.
He, abim alıverdi. Yeni.
Ha.
Israr edip durma gari.
Yok, ısrar edip durun.
Bak, nerede kaldın kızım?
Kadınlar heyetinden hazırlık yapacaktık yarın. Çok konuşuverdik, ben de anca geldim.
Ha doğru dedin ya. Oo, yarın çok iş var. Hadi hadi hazırlan da erkenden yatalım, yarın erkenden kalkalım. Yatakları seriverin, Koptageller de bizde kalacak bu gece.
Tabii artık yatalım yani ilk günde geldiğine göre.
Vallahi sizi götmeden hiçbir yere gitmem ben. Abim çok ısrar etti diyor.
Ay bu kadar ısrar ettiyse Reşat Bey. Vallahi ben en iyisi size geleyim, Reşat Bey'le gideyim. Sen burada kal teyzeciğim. Ben oraya gideceğim. Orada yaylı yatakta yatacağım rahat rahat. Çok merak ettim o yatağı ben vallahi. <laughs> Ay, ay. Ay.
Teyzem haklı ya. Şimdi çok mu ısrar etti?
He, abim çok ısrar etti.
He, abisi çok ısrar etmiş.
Madem öyleyse biz de kaçalım. Hem de böyle yatağa indir bindir şimdi bir sürü iş ilk gün hanımda yorulmasın şey yapmasın. Biz kaçalım Reşat Gil'e kaçalım.
Hiç böyle oldu mu şimdi bu ya?
Ay oldu oldu Düzgün Beyciğim. Çok hoş oldu bu sefer.
Koptagel oğlum. Sabah erkenden bekliyorum haberin olsun.
Tamam geleceğim sabah erkenden buradayım.
İyi akşamlar. İyi geceler.
Hadi.
<laughs> İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hadi kızlar.
Buyurun. Bizim köyde Arife pikniği gelenektir. Bütün köylü Arife'den Ramazan'dan bir gün önce toplanıverir ve beraber piknik ediverirler.
Başka ne yaparlar?
Daha ne yapsınlar? İlk teravih kılınıyor, Ramazan başlıyor, oruç tutuluyor. Emme bu pikniğin en önemli özelliği bütün yemekleri bekar erkekler yapar. Bekar kızlar da onlara yardım ederler. Koptagel. Sen eğer istersen sana da ben yardımcı olabilirim. Kız, benim gözlerde bir bulanıklaşma başlayıverdi. Bak bakayım.
Bakalım. He, vallahi kız aba, gene kayıyorum.
Da gel yok. Ana! Ondan gözlerim yamuluyor böyle. Gel bakayım.
Yavaş yavaş. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sakın beni kandırmaya çalışma Koptagel. Ne yapmaya çalıştığını farkındayım.
Ne yapıyormuşum Elmas yine?
Şimdi de o şehlalığı aşırı derecede ilerlemiş kıza ilgi gösteriyorsun.
Aşırı derecede ilerleyen şallı kız ne ya?
Hiç bana anlamıyorum numaralarına yatma. Ne dediğimi çok iyi anladın sen. Bak istersen ben de öyle bakabilirim. Al bak yapıyorum.
Elmas.
Aa bak bunu da yapabiliyorum. Bak tek gözüm böyle öbür gözüm de böyle al.
Elmas gözünü seveyim ne yapıyorsun ya?
Böyle mi yani? Bunu mu yapmamı istiyorsun?
Elmas ben o kızı hiç öyle görmedim. Birincisi bu. İkincisi yazık değil mi ya yavrucuğa? Onu da bir ana doğurmuş Elmas. Hayatı boyunca hep sıkıntı çekmiş, acı çekmiş kız. Hayal ettiği şeyi bende bulmuş Elmas. Ne yapsaydım kıza sırtımı çevirseydim git acınla baş başa kal mı deseydim. Beni bağırttırıyorsun köy yerinde ya. Ben nasıl seveyim o kızı ya? Seni bu kadar severken yapma ya.
İlk gün ne olacak peki? Ha o ne olacak? Babası diyor ki burada kal evladım diyor. Sen hemen kalmaya çalışıyorsun. Gir kızımın koynunda yat dese ne olacak? Onu da mı yapacaksın Koptagel?
Lanet olsun ya Elmas. Yemin ederim şu köye geldim güne lanet olsun ya. Beni bu oyunun içine siz çektiniz Elmas. Senin bu güzelliğin çekti. Güzelsin ama güzel olduğun kadar da küstahsın da Elmas.
Aa.
A'sı O'su yok kusura bakma yani. Bu adam senin karşına duran bu adam o adamın kız oğlan cillop kızıyla aynı yatakta yatmayıp senin yattığın karavanın önündeki o yumurta yumurta taşların üzerinde sırtına bata bata yatmaya razı. Ama sen beni şu anda bitirdin yavrum evladım ya. Peki sen Elmas ha? Reşat'la yemeğe gidiyorsun. Reşat'a kalmaya gidiyorsun. Ha? Bir sebepsiz kıskançlık uğruna benim sevgime ihanet ettin ya.
Tamam sus. Hatalarımı yüzüme vurma, ne yapayım ya? Ne yapayım, elimde değil. Deli gibi kıskanıyorum. Deli gibi seviyorum seni Koptagel.
Gel buraya. Yumurtalık yerinde yaptığımız şeylere bak ya.
Yavaş, yavaş.
İçim yanıvermiş ya kız.
Neredesiniz kız siz? Elmas Hanım nerede? Koptagel nerede?
Vallahi abi en son arkamızdalardı. Sonra bir baktık kayboluvermişler.
He, biz önden gelip durduk. Onlar arkadan gelip dururlardı. Yok oldular.
Kıt beyinliler, kıt beyinliler. Ah be kocaman, ah be kocaman.
Vallahi abi en son Koptagel gelmeyeceğim dediydi. Ama Elmas teyze ben gelirim deyince Koptagel de ben de gelirim deyip karar değiştiriverdi.
He, Koptagel sizi atlatıvermiş. Bu deli hanım teyzesini benden çok kıskanıp duruyor. Ama Elmas Hanım beni görmek istediyse o da önemli bir şey. He.